Kaç, ka kaçırdık.
Şu anda personel alımına başladığımız Çambaşı Borlu büyük destekleriyle Cumhurbaşkanımızın Ordu'ya ve Karadeniz sekiz yılında kırk dokuz yıllığına kiralama yöntemi.
Bugün en mutlu günlerimden bir tanesi. iki bin on ikiden beri bir adım atılmıştı. Birkaç kere nişan bozuldu. Nikahtan kalkılma oldu. Neticede Allah nasip etti ve bu ortaklıkla beraber bu çalışma gerçekleşti. En büyük kazancımız aslında bu. Yani ortaklık kültürünü pekiştirerek gerçekleştirmemiz. Tabii bunda herkesin, özellikle sizler hep görüyorum böyle kahramanların çok büyük rolleri oldu. Ve bir ara masadan kalkıldı. O zaman bizim hissemiz de yüzde iki idi. Dedik biz giriyoruz bu işe yüzde otuzdan, üçte birine yaklaşık ortak olduk. Hep beraber bu iş başarıldı. Tabii kolay değil böyle bir yerde altyapısı yok, bir şey, herhangi bir şey yok. Bunları yapmak da büyük bir işti. Aslında arada bir sürü teşekkür edecek kişiler var mı? Vaktimiz kıt olduğu için. Çok güzel bir şey söyledi. Unutma ihtimalimiz de var. O daha çok sıkıntılı olurdu. Onun için emeğe geçen herkesi teşekkürle karşılıyoruz. Buradaki e, ikinci konu enerjisi, doğalgaz. Yani kömürle falan olacak şey değil. Yani onun için doğalgaz meselesi de çok mühimdi. Orada bakanlıkla görüşmeler, diğer çalışmalar, e, tabii görüştük. Yani gerçekten Mevzuat açısından da imkansıza yakındı. Onu da başardık çok şükür. Dolayısıyla e, hem Enerji Bakanlığı'na hem BOTAŞ Genel Müdürü'ne tabii teşekkür ediyoruz. Şimdi inşallah açıldığı zaman da muhteşem bir e, merkez kazanmış olacağız.
Ben Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Niye teşekkür ediyorum? Onu da söyleyeyim. Gerçekten kıymetli bir değerimiz. Enerji Bakanı olduğu dönemde Ordu iline bu doğalgazın getirilmesinde çok büyük emekleri var. Yani bir nevi olmazı başardı diyebiliriz. Daha birçok il doğalgaz için sıradayken Ordu'ya bu hizmetin getirilmesi önemliydi. Tabii şu anda adına Karadeniz Akdeniz yolu dediğimiz değerimiz işte geçmişte ta e, Osmanlı Padişahı Abdülhamit, ikinci. Abdülhamit döneminden beri yapılması planlanan Karadeniz Akdeniz yolu ya da bizim dere yolu dediğimiz yolun yapılmasında da çok büyük bir emeği vardır Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın, kıymetli bakanımızın. Ben ortakları tebrik ediyorum. Hayırlı bereketli olsun. İnşallah Rabbim açılışında da beraber olmayı nasip eder inşallah. Hepinize saygı ve sevgilerimle tekrar selamlıyorum. Doğalgaz açılışının da hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Saygılarımla.
Ee, ya bir Ordulu olarak eskiden beri hep düşünürdüm. Acaba hani bu işler böyle kolaylaşacak mı diye. Çünkü bunun için yol lazımdı, enerji lazımdı, tesis lazımdı ama en önemlisi akıl lazımdı. Bu işleri planlayacak bir akıl. Bütün zorluklara rağmen ben şunu anladım, iki bin onda başladım dediniz ama altı yüzün üzerine yatak kapasitesine ulaşıyorsunuz. Yani çok güzel. Tek kelimeyle muhteşem. İnşallah bunu içten ve kalpten söylüyorum gerçekten. Bunu, bu bizim şehrimiz çok güzel bir şehir. Yeterince değerini bulamamış ama inşallah bundan sonra hepimizin katkısıyla beraber çok daha iyi olacak. Ben çok iyi bir kadro yakaladığımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Yönetim Kurulu Başkanlığı'nı yaptığım Çambaşı Yatırım A Ş şirketimiz şu anda Orvel A Ş'nin de içinde olduğu Ordu'da ve değişik illerde yaşayan yirmi bir Ordulu çok değerli iş insanından oluşmaktadır. Benim ve ortaklarımın birinci amacı Ordu'da bugüne kadar başarıya ulaşamamış ortaklık ruhu için gelecek nesillere bir örnek oluşturmak. Ordu'da ortaklıkla başarılı işler yapılabileceğini ispatlamak. Çambaşı Yatırım A Ş ve Magic Grup olarak büyük bir firma, büyük bir mücadele ile Büyükşehir Belediye Başkanımızın da eski Enerji Bakanı olması avantajını kullanarak ayrıca Ankara'daki ortağımız Beysukent Koleji Tolga Demir Hoca'nın BOTAŞ'ta olan diyaloğu ve büyük emeğiyle Kabadüz Belediye Başkanımız Yener Kaya'nın da BOTAŞ'ta konuyu ısrarla takip etmesi ile Türkiye'deki ilklerden birini gerçekleştirerek BOTAŞ ana hattından delme usulü ile Büyük zahmet ve maliyetlere katlanarak Ankara'da yüklenici müteahhit firmamız Misyon İnşaat Gülhan Tatar, Çarşamba BOTAŞ Bölge ve Ankara BOTAŞ Genel Müdürlüğü'nün de destek ve iyi niyetleriyle birlikte inşallah çok yakında açılışını yapacağımız otelimizin doğalgazını hep birlikte açmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Gerçekten çok gurur duyuyorum. Ben burada böyle bir yerin yapılması, Büyükşehir Belediye Başkanımızın da her zaman ifade ettiği gibi üç ay değil on iki ay turizmin Çambaşı'ndan başlayıp ordumuzun her tarafına yayılacağına yüzde yüz eminim. Ve aynı zamanda çok büyük bir kelimedir. Kabadüz'ü ve Çambaşı'nı Davos yapacağı vaadi de her zaman her daim devam etmektedir. Allah razı olsun. Hayallerimizi tek tek yerine getiriyoruz ve gerçekleştiriyoruz. Rabbim bize nasip etti, hepimize nasip etti. Şükürler olsun. Herkesin bir lokma ekmek yiyebileceği bir alanın oluşturulması, yaşatılması, hele hele şu kayak merkezin ordumuza değer katması, hepinizden Allah razı olsun. Sizler olmazsa bunların hiçbirisi olmazdı. Siz büyüklerimizin sayesinde biz bunları buraya getirebiliyoruz. İnşallah karayolumuz da bittikten sonra emin olun Karadeniz'in en gözde yeri, en güzel yeri burası olacağına eminim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.
Hadi, hadi, hazır mısınız? Hadi hazırım. Hadi ya Allah. Bismillah. Hadi bakalım. Hadi. Beklediği güzel sonuçtu. Hep beraber bu sonucu da şahitlik ediyoruz. Emeği geçenlere tekrar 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 emeklerinden sebep Allah razı olsun diyoruz. İnşallah arkası gelecek.
on yedi Kasım iki bin beşte Mavi Akım açılış töreninde Sayın Bakanımızla birlikte açılış yapmıştık. O günün anısına.
İsim şey
Evet, evet.
Berlusconi.
Şu şekilde, evet. Birkaç tane resimler vardı. En güzellerini seçmeye çalıştım.
İyi.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. İyiyiz çok şükür. Hoş geldin başkanım.
Destekledim. Görüşürüz. Bir emrin olursa haberin olur. Hadi görüşürüz.
Orada ağzıyla ımık ımık
ımık. Duydum.
Biz Termeliyiz. Ben astsubayım, eşim öğretmen. Kardeşim de burada orada çalışıyor.
Bakalım Sayın Başkanım hoş geldin.
Sen de iyisin.
üç aylık değil.
Hayırdır bu ne?
on iki aylık.
Hayır bir daha söyle söyle. üç ay değil.
on iki yıl, şey on iki aylık, on iki aylık yaylacıyız.
Bu şimdi gerçekleşti değil mi?